Merhabalar. Ustadan Al Tarif kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif güzel bir patlıcan yemeği. Tencerede güzel bir patlıcan yemeği yapacağız kebap tadında. Malzemeleri tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi de bizden esirgemeyin. İşimize ilk olarak patlıcanda kullanacağımız kuzu kıymasını köfte haline getirmekle başlıyoruz. Tarifimiz için toplamda 2 tane kuru soğan kullanacağız. Kuru soğanın bir tanesini köftenin içinde kullanacağım. Ve köftenin içinde kullanacağım soğanı küçük küçük doğruyorum. Soğanı çok küçük doğramaya dikkat edin. Ve köftenin içine bir tane de sarımsak kullanacağım. Sarımsağı güzelce eziyorum ve sarımsağı da ince ince doğruyorum. Köftenin içine aromasının daha iyi çıkması için sarımsağımı da şöyle bir eziyorum. Köfte için yarım kilo kuzu kıyma kullanacağım. Kullanacağım kuzu kıyma yarım kilo tek çekim kuzu kıyma. Kuzunun döş etinden çekilme kıyma. Yaklaşık 2 çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu. Yarım çay kaşığı da tane karabiber kullanıyorum köfte için. Ve 1 çay kaşığı da kimyon. Şimdi köfte harcımızı güzelce bir yoğuruyoruz. Tabii bu yoğurma işlemini normal bir kabın içinde de yapabilirsiniz. Ama ben tezgahta daha rahat yaptığım için bunu tezgahın üzerinde yapıyorum. Kıymayı yaklaşık 1-2 dakika kuvvetli bir şekilde baharatlarla ve soğanla karıştırdıktan sonra sarımsakla direkt kıymamı aynı kabına geri alıyorum. Ve kıymanın üzerini şu şekilde streç filmle kapatarak dolabıma alıyorum. Bu şekilde bir yarım saat dinlendireceğim. Tarifim için 5 tane patlıcan kullanacağım ve marketten aldığım patlıcanlar çok iri değil, çok kaba patlıcan değil. Ortalama 500 gram geliyor. Şimdi bütün patlıcanları ortadan ikiye kesiyorum. Ve patlıcanları pijamalı bir şekilde soyuyorum. Ve patlıcanların uç kısımlarını direkt şu şekilde dışındaki yeşil kabuğunu elimle soyuyorum. Bütün patlıcanları soyduktan sonra üzerine bir çay kaşığı tuz çekiyorum. Ve patlıcanlar acısını bırakması için tuz çektikten sonra üzerini geçecek kadar su dolduruyorum. Ve bütün patlıcanların suyun içinde kalabilmesi için üzerini şöyle bir tabakla kapatıyorum. Patlıcanlar kararmasın, acısını iyice salsın. Patlıcan ve kıymanın ön işlemini yaptıktan sonra şimdi yemeğimizin diğer işlemlerini yapacağız. Ve yemeğin tabanında da bir tane kuru soğan kullanacağım. Ve kuru soğanı piyazlık bir şekilde doğruyorum. Çok küçültmüyorum, çok da ince doğramıyorum.
Sizlerin de gördüğü gibi soğanlarımı çok fazla inceltmedim. Yemeğin sosu için 3 diş de sarımsak kullanacağız. Sarımsakları da ezip bu şekilde ince ince doğruyorum. Ve toplamda 4 tane domates kullanacağım. Tam yarım kilo geliyor. Kabuklarını soydum domateslerin. Onları da küçük küçük doğruyorum. Ve bu yemekte fazla su takviyesi kullanmayacağımız için domatesin suyu bizim için önemli. Onun için domates doğradıkça kabuğunu alıyorum. Çünkü domateslerin suyunu kullanacağız. Şimdi yapacağımız yemeğin bütün ön hazırlıkları tamam. Diğer işlemlerimize geçebiliriz. Yapmış olduğum kıymalı harç yarım saattir dolapta dinleniyor. Kıymayı tam 10 eşit parçaya bölüyorum. Bıçakla göz kararı böldüm ve büyük parçalardan alarak köfte haline getiriyoruz. Kıymalı harcı porsiyonladık ve patlıcanları da suyundan süzdük. Şimdi patlıcanları ortadan ikiye kesiyorum ve şu kök kısımlarını bırakıyorum. Yani patlıcanlar tamamen birbirinden ayrılmayacak. Ve patlıcanları da kestikten sonra direkt yaptığımız köftelerden patlıcanlı harcın içine güzelce yerleştiriyoruz. En ucuna kadar gitsin. Aynı yemeği küçük topak patlıcanlarla da yapabilirsiniz. Bütün ön hazırlığı yaptık. Şu anda yemeğimizin pişimi için ocağın başına geçebiliriz artık. Yemeğimizi pişirmek için ocağa şöyle yüksek, derin bir tencere aldık. Bunu dar tencerede yapamıyoruz. Yüksek bir tencere gerekiyor. Ve dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz tabanına. Ve tereyağı eridikten sonra pişirme işlemine önce soğanlardan başlıyoruz. Ve soğanı tencereye aldıktan sonra şöyle hafif çeviriyoruz. Soğanın tam pişmesini yapmayacağız. Soğanlar hafiften kendini bırakacak. Yani böyle çok iyice erimeyecekler soğanlarımız. Tencerenin tabanında kalacak soğan. Ve soğanı yaklaşık bir dakika falan kavurdum sizlerin de gördüğü gibi. Çok fazla pişirmedim. Şimdi tepeleme bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum tabanına. Ve biber salçasını da tabanda şöyle beziyorum. Ve biber salçasını da tencerenin tabanında şöyle soğanlarımla bir karıştırdım. Ve bir çay bardağı sıcak su ekliyorum. Salçamla suyumu bir karıştırıyorum. Ve suyunu ekledikten sonra ocağımın altını kapatıyorum. Ve tencerenin kaynaması durduktan sonra yapmış olduğum patlıcanlı harçları güzelce tencerenin tabanına diziyorum.
Köfteli kısımlar tencerenin taban kısmında kalacak. Ve patlıcanların dizme işlemini yaptıktan sonra ocağımın altını tekrar açıyorum. Ve kısık ateşe getiriyorum. Kış hazırlığı için buzluğuma koyduğum şöyle iri iri doğranmış sivri biberlerim vardı. Onları da ekliyorum üzerine. Taze biber kullanacaksanız 2 tane biber yeterli. Yaklaşık 1 çay kaşığı öğütülmüş kaya tuzu çekiyorum. Az bir karabiber. Doğramış olduğum sarımsakları da ekliyorum direkt üzerine. Sarımsağın aromasını kaybetmemek için bu şekilde çiğ kullandım üzerine. Ve doğradığımız 4 tane domates vardı. 4 tane domates de direkt üzerine ekliyorum yemeğimin. Domatesi üzerine gelecek şekilde bir yayıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte, kısık mum gibi ateşte yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Ocağa aldığım yemeğim tam 1 saat 15 dakikadır ocağın üzerinde. Ne kapağını açtım ne karıştırdım. Ocağa aldım, 1 saat 15 dakika pişti. Yani patlıcanın şu uç kısımlarına, dışarıda kalan kısımlarına şöyle bastırdığınız gibi hafif kaşığın arkasıyla gördüğünüz gibi pamuk gibi pişmiş. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Tenceremizin kapağını da kapatıyoruz ve bu şekilde 15 dakika dinlendireceğiz. Sonra içine dışına güzel bakacağız. Yemeği ocaktan aldıktan sonra 15 dakika daha dinlendirdik. Ve suyu gördüğünüz gibi iyice tabana çöktü. Kebap niyetine çok güzel bir yemek oldu. Ve üzerine şu şekilde bir kaşık da sosundan. Şimdi yemeğimizin bir de kıvamına bakalım. Domatesleri falan pamuk gibi pişti. Ama az solist burada. Patlıcan resmen erimiş. Köfte tane tane dağılıyor ve kebap niyetine çok güzel bir tencere yemeği oldu. Tabii ki bu yemeğin yanında olmazsa olmaz şöyle tane tane bir pirinç pilavı ve bol dereotlu şöyle taneli bir cacık. Bugünlük de benden bu kadar. Umarım tariflerimden dener, sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.